Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sushi açacağız. Arkadaşlar Migros'a yeni gelmiş sushi. Biz de aldık babamla. Annem de yanımda. Göstereyim mi?
Gösterme.
Yüzünü göster.
Yok paşam açık. Hadi afiyet olsun sana.
Anne açar mısın? Açar mısın? Arkadaşlar içinde sosu da çıkmış. Bakın burada. Çubuk var ama ben çubuk tutmayı bilmiyorum.
<laughs> Açıyorum. Yiyeceksen eğer.
Arkadaşlar kimbap da vardı. Ama bir kimbabı babam almadı. Bakın böyle. Tokyo'dan gelmiş.
<laughs>
Anne ben çubukla nasıl yiyeceğim? Aa buldum.
Dene bakalım.
Buldum.
Açayım bunları da. Sosunu.
<laughs> Bakın açıyor annem. Tadına kokuyor.
Kokuyor mu? Kokuyor, yiyeceksin.
Bunu nasıl yiyorlar? Aa, nam nam nam. Anne bu şey kokuyor.
Ne kokuyor? Balık.
Bu ne?
Sosu. Batırıp yiyeceksin.
Bunu noodle'a mı katıyorlar bu sosu?
Hayır. Buna.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey?
Sen çekimini yap öyle ye.
Arkadaşlar şimdi ben bir tadına bakacağım. Video durdu. Bay bay.
Yıldız bu da çiğ balık mı?
Evet o şey. Arkadaşlar içi bu şekilde böyle.
Somon.
Bakın. Ama tadı çok garip.
Ha, çiğ balık içermez diyor bak. Yiyebilirsin yani.
Çiğ bak demiş. Ama çok iğrenç. Arkadaşlar sakın siz almayın. Almak istiyorsanız alın. Yere düştü. Arkadaşlar şimdi böyle bir balık varmış. Onu yiyeceğiz. Bakın. Böyle. Bu balık mı?
Yıldız ben çok beğendim.
Arkadaşlar bu çok güzel bu balık. Şimdi sosa batıralım öyle yiyelim. Ben bir video. Arkadaşlar biraz kötü tadı bana göre.
Bana göre de iyi.
Arkadaşlar bakın burada pilav var. Canım pilavım. Türk malı. İyi iyi. Bunu yerim ben. Arkadaşlar ben size göstereceğim nasıl tadı. Yoksa bu başka pilav mı? Bir de şuna bakacağız arkadaşlar. Hepsini bitireceğiz annemle. Arkadaşlar şu wasabiymiş. Annem yedi. Çok kötüymüş tadı. Bir bakalım isterseniz. Sizin için bakıyorum arkadaşlar. Şöyle küçük bir şey aldım.
Arkadaşlar şunun tadına baktım. Dayanamadım, yoğurt yedim.
Hepsini bitir.
Evet, şu pilava bakalım artık. Şunu açalım. Arkadaşlar pilavın tadı çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Nem nem nem. Şimdi şunun tadına bakacağız. Arkadaşlar bunlar şeye geldi, Migros'a. Migros'tan alabilirsiniz. Bizim Migros hemen şurada. O yüzden aldık hemen. Bakın böyle şey. Arkadaşlar yanmayayım diye yoğurt yedim. Yani o kadar şu acı. Şimdi şu büyüğün tadına bakalım. Annem şu dışındaki yosunlar marul diyor. Marul mu ya? Arkadaşlar 3, 2, 1. Ha. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar tadı çok kötü. Ay. Wasabi'nin yanında durdu ya, kokusu ona gelmiş. Ay. Annem şu somona turuncu var ya balık. Somon tadı güzel dedi. Ona bir bakalım. Allah. Arkadaşlar bizde çubuk vardı. Bakın. Bizde şurada çubuk var. Ama annem ay annem diyorum. Ama çubuk vermişler işte. Belki yoktur diye. Arkadaşlar şimdi şu somonun tadına bakıyoruz. 3, 2, 1. Arkadaşlar somon tadı su gibi. Hepsinin tadı o gibi ya. Midem bulandı. Ay. Arkadaşlar bir de şu çok tuzlu. Bakalım. Arkadaşlar siz sakın denemeyin. Sakın. Bakın sakın şu ikisini denemeyin. Çok kötü. Sakın şu sosa bandırmayın. Yani tadı baya kötü. Aa!
Arkadaşlar çok kötü. Annem hepsini beğenmiş. O yüzden ben bunu anneme veriyorum. Ondan sonra video bitecek. Şöyle. Ben bunu anneme götürüyorum arkadaşlar. Sonra yani siz de Migros'a gidip alabilirsiniz. Evinize yakın. Evet, anneme götürüyoruz bunu. Anne al.
Ara numaramızı da veririz.
Hayır yaşa.
Ben yemeyeceğim. Arkadaşlar bakın. Makarna yiyor annem. Anam gözüm yandı. Allah! Arkadaşlar sakın denemeyin sushi'yi. Yani görünüşü güzel de tadı hiç iyi değil. Ben suyumu içiyorum ve siz de videoyu beğenirsiniz. Ağzını burnunu kırarım. Git bakayım çöpe. Arkadaşlar bir daha sushi almayacağım. Sadece kimbabı deneyeceğim. Bakın arkadaşlar Migros şurada. Bakın arkadaşlar park etme yerleri var şurada. Orada da Migros var yanda. Arkadaşlar ama bir öbür iki, üçüncü videomuzda da şey yapacağım. Siz beğenin de bu video birazcık beğeni gelince, bilmiyorum kaç beğenim. Video beğeni gelirse bu videonun devamı gelecek. Nasıldı? Arkadaşlar üçüncü videomuzda şey yapacağız. Markete gitme böyle kimbap ve vlog çekeceğiz. Yani öyle bir şey. Kimbap alacağız, onu deneyeceğiz. Sizin için deniyorum yani iğrenç şeyleri. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.